Kırklar meydanında Çerağı yaktık, karanlık içimizden çekildi. Uykudan değil, gafletten uyandık. Nübüvvet kandilini gönül kafesimizden yandırdık. Yunus gibi Hak kapısından girdik içeriye. Asla eğri odun taşımadık Pir Ahmet Yesevi'ye. Ne kilit sorduk ne de anahtar. Eşik bildik kendimizi bir lokma, bir can, bir nefes ile. Gönül verdik biz bu yola. Kırklar meydanında ne baş vardır ne de ayak, ne ben vardır ne de sen. Canlar halka olur gönül dergahımızda. Aşk badesinden doya doya kandık. Girdik bu meydana. Erenler ile pervane döndük. Dil sustu, gönül yürüdü. Yol bizi çağırdı. Mest olur, arınırız. Candan ziyade. Her yürek bize birer Kâbe. Aşk ile bu alemde döneriz pervane. Birimiz de kırkımız da birdir. Aynı sırra bağlıyız. Eline, beline, diline ikrar verdik. Asla yolumuzdan ayrılmayız. Bu meydanda hüküm haktır, terazi vicdan. Ne zulüm barındırır ne de düşman. Ateşimiz yanar, yol sürer dem içinde. Cemal cemale hasıl oluruz. Bir od düşer sinemize, cemi didar içinde.